Şanlıurfa'nın Merkez Karaköprü ilçesine bağlı Mehmetçik Mahallesi'nde bulunan yaklaşık 18 bin metrekarelik dini tesis, ticaret alanı, semt pazarı alanı, sağlık tesisi ve kültürel sosyal tesis alanı 2022 Nisan ayında resmi gazetede yayınlanan kararla konut alanına çevrilerek satışa çıkarıldı. Duruma itiraz eden Şehir Plancıları Odası Şanlıurfa İl Temsilciliği dava açtı. Dava sürerken imar planında dini tesis olarak belirlenen alan 9 Nisan 2025 Çarşamba günü satışa çıkarıldı. Konuyla ilgili Urfanatik mikrofonlarına konuşan Şehir Plancıları Odası Şanlıurfa İl Temsilcisi Mehmet Selim Açar, bugün Şanlıurfa'nın yarını satılıyor diyerek tepki gösterdi.
Bunu üzülerek belirtmek isterim. Bugün Urfa'nın yarını satışa çıkartıldı. Hazine ve Maliye Bakanlığı Özelleştirme İdaresi tarafından Şanlıurfa Mehmetçik Mahallesi'nde bulunan, Karaköprü Mehmetçik'te bulunan dini tesis alanı, sağlık tesis alanı, pazar alanı, sosyokültürel tesis alanı olan bir alan. Yaklaşık 18 dönüm. Konuta çevrilerek Cumhurbaşkanlığı kararıyla satılmak isteniyor şu anda. Satışa çıkartıldı. Biz Cumhurbaşkanlığı kararnamesine dava açtık oda olarak ve bunun aslında şu anda hukuki olmayan durumu şu. Dava devam ederken kalkıp bu satışı gerçekleştiriyorlar. Bu da bir yerde yavuz hırsızlıktır, bir yerde yangından mal kaçırmaktır. Şunu tekrar belirtelim, daha önce de halkımızla paylaşmıştık. Bizler müstemleke vatandaşı değiliz. Bakın bu mahallede sağlık ocağı bir binanın alt katında hizmet veriyor. Bu mahallenin pazar alanı yok. Bu alanın sosyokültürel tesis alanı yok. Bu alanın en basit cami yerini bile kalkıp konuta çevirip satmaktan imtina etmeyen bir anlayış, rahmani bir anlayış değildir. Bu halkımızın daha sağlıklı yaşayabilmesi, mutlu, refah içinde yaşayabilmesi için imar planında bırakılan bu alanlar bu şekilde konuta çevirip satmak bu halkın yaşam biçimine, refahına, müreffeh yaşam seviyesine, bunların hepsine kastetmek demektir. Bunu tekrar belirtelim. Beton, beton, betonla bu şehri obezleştirerek, daha fazla yoğunluk yükleyerek, sosyal donatı alanlarını alıp satmakla daha modern bir şehircilik yakalamamız mümkün değil. Bu noktada ilimizin idari amiri olan Sayın Valimize, Büyükşehir Belediye Başkanı'na, bunların ilgili vekillerimize, bazı vekillerimiz ilgilendi. Bu arada onu da şey yapayım, DEM Partisi'nin vekilleri iki tanesi aradı. Bu konuda bilgi istediler. En azından ilgilendiklerini görmüş olduk. Ama diğer vekillerimizin hiçbirinden herhangi bir açıklama, herhangi bir ilgilenme veya bunu en azından mecliste bunun bir sorun önergesi olarak görme gibi bir Herhangi bir tenezzülde bulunmadılar. Bunu da halkımıza şikayet etmiş olalım. Büyükşehir Belediyesi'nin bu noktada girişimlerde bulunma hakkı vardır. Bunu yapmamıştır. Karaköprü Belediye Başkanı Nihat Çiftçi'ye teşekkür etmek isteriz. Sezar'ın hakkını Sezar'a vermek gerekir. Daha önce Büyükşehir Belediye Başkanı olduğu dönemde de bizle aynı davada taraf olmuştu. Yine şu anda da bizim açtığımız davaya müdahil olarak Danıştay nezdinde devam eden dava sürecine Karaköprü Belediyesi olarak müdahil oldu. Kendisine teşekkür ediyoruz halkımız adına. Bu tür alanların halk için kullanılmasını biz daha tercih ediyoruz söylüyoruz. Bu noktada lütfen Özelleştirme İdaresi bu şehrin kaynaklarından elini çeksin. Bir tane hastane alanımız vardı. Biri kadın doğum çocuk hastanesi, biri tüberküloz ve göğüs hastalıklarına tahsisli toplam 150 dönümlük bir alanlarımız vardı. Onlar da peyderpey satılıyor. Bu noktada da Karaköprü ilçemiz 300 bin nüfusa yakın bir nüfusa sahip bir ilçedir. Oradaki vatandaşımız hastasını özel hastaneye veya başka ilçedeki bir hastaneye götürmek zorunda mıdır? Yani biz Şeyh Edebali der ki insanı yaşat ki devlet yaşasın. Biz insanımızı bu şekilde mi yaşatacağız diye sormak isterim. Yatırım yapmak isteyen vatandaşlarımıza da şunu söylüyoruz. Bizi arayıp soranlar da oluyor. Bu noktada eğer kumar oynamayı seviyorlarsa Kıbrıs'a gitsinler. Bunu söylüyoruz. Çünkü bu alanın daha önce biz davasını kazandık Danıştay Temyiz Dairesi'nde. Bunun da tekrar kazanacağımızın biz öngörüsünü %70-80 oranında görüyoruz. Daha önceki dava sürecinde satış sözleşmesinde şehir plancılarının açmış olduğu dava devam ediyor diye bir hüküm düşmemişti ama şu anki satış sözleşmesinde hukuki durumunda bu geçiyor. Bu geçtiği için aldıklarında tekrar gidip paramı geri verin deme lüksleri de yok. Aldıkları alan ellerinde o şekilde kalacaktır. Bu noktada da vatandaşımızın bu tür şehrin hakkı olan alanlara tenezzül etmemesi noktasında biz yine tavsiyede bulunalım.